Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tutsak etme büyüsünü anlatacağım. Tutsak etme büyüsü, kişiyi tutsak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye biat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendiniz istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocuğunuzun huzurlu ve güvenli şekilde büyümesi için yapılacak olan işlemi paylaşıyorum. Bu işlem çok olumlu, hayırlı ve günah olmayan bir işlemdir kesinlikle. Nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde evin içinde huzur ve sıkıntının, problemin kalktığını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Size yardımcı olun. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazmak.